Pırıltılı buz pistinde süzülen sarışın figür seyircileri büyülüyor. 1930'ların en parlak yıldızı, 3 kez olimpiyat altın madalyası kazanan Sonja Henie'nin hikayesi, başarı ve ihanetin karmaşık bir dansı gibidir. Norveçli bir buz prensesi olarak doğan Sonja, henüz 6 yaşındayken patenle tanıştı. 11 yaşında Norveç şampiyonu olan bu küçük kız, kimsenin tahmin edemeyeceği kadar karanlık bir yola girecekti. 14 yaşında ilk olimpiyatına katıldı ve ardından gelen 3 olimpiyatta altın madalyayı kimseye kaptırmadı. Ancak 1936'da Berlin'de buz pistinin ışıltısı farklı bir karanlığı aydınlatıyordu. Adolf Hitler'in düzenlediği olimpiyat oyunlarında Sonja sadece altın madalya kazanmakla kalmadı. Nazi selamı vererek ve Hitler'in özel davetlerine katılarak tarihin en tartışmalı sporcularından biri haline geldi. Sonja'nın Nazi yönetimiyle olan ilişkisi sadece diplomatik nezaketin ötesindeydi. Hitler'in huzurunda özel gösteriler düzenliyor, Nazi Partisi liderlerine özel performanslar sergiliyordu. Bu gösteriler ona Hollywood'un kapılarını açacak olan şöhretini tehlikeye atma pahasına gerçekleşiyordu. Buz Prensesi Nazi Almanyası'nda verdiği performanslar sonrasında Amerika'ya göç etti. Hollywood'da yıldızı parlarken geçmişinin gölgeleri peşini bırakmadı. 20th Century Fox'la imzaladığı milyon dolarlık kontratlar onu sinema dünyasının en çok kazanan yıldızlarından biri yaptı. Sonja'nın iş zekası da en az buz üzerindeki performansı kadar keskindi. Kendi buz gösterisi şirketini kurdu ve milyonlarca dolar kazandı. Ancak başarısının arkasında Nazi döneminde kurduğu bağlantıların rolü hep tartışma konusu oldu. Savaş sonrası dönemde Norveç'teki vatandaşları ona sırtını döndü. Bir zamanların sevilen şampiyonu ülkesinde istenmeyen kişi ilan edildi. Henie'nin Nazi Almanyası ile olan yakın ilişkisi onu vatana ihanetle suçlayanların hedefi haline getirdi. Sonja Henie'nin hayatı, başarı ve ihanet arasındaki ince çizgide dans eden bir kadının hikayesidir. Buz pistinde mükemmel piruetler çizen bu yıldız, politik arenada da ustaca manevralar yapıyordu. Ancak bu manevralar tarihin onu nasıl hatırlayacağını derinden etkiledi. 1969'da uçak yolculuğu sırasında lösemi nedeniyle hayatını kaybettiğinde ardında çözülmemiş sorular bıraktı. Norveçli buz kraliçesi Nazi Almanyası'nda gerçekten ne yapmıştı? Sadece kariyerini mi düşünüyordu yoksa daha karanlık sırları mı vardı? Bugün Sonja Henie'nin mirası hala tartışılıyor. Bazıları onu spor ve eğlence dünyasının öncü ismi olarak anarken diğerleri karanlık geçmişini unutamıyor.
Buz üstünde dans eden sarışın figür, tarihin en tartışmalı femme fatale'lerinden biri olarak hala gizemini koruyor. Belki de Sonja Henie'nin en büyük başarısı iki dünya arasında ustaca dans edebilmesiydi. Bir yanda Nazi Almanyası'nın karanlık koridorları, diğer yanda Hollywood'un göz kamaştırıcı ışıkları. Bu tehlikeli dans onu zenginlik ve şöhrete taşıdı. Ancak tarihte tartışmalı bir figür olarak kalmasına da neden oldu. Sonja Henie sadece buzda değil, tarihin en kaygan zeminlerinde de dans eden bir yıldızdı. Ardında pırıltıdan çok yankılanan sorular bırakarak.